Thebulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Yine ilginç bir konuyla karşınızdayız. Bugün size Napolyon üçgeninden bahsedeceğiz. Tabii yerimiz çok fazla olmadığı için laf olarak söyleyeceğiz bazı şeyleri. Bir ABC herhangi bir üçgenimiz, ABC herhangi bir üçgen. Çeşit kenar, ikizkenar fark etmez. Bu ABC üçgeninin kenarlarına eşkenar üçgenler, bu kenarla aynı olacak şekilde eşkenar üçgenler. AC üzerine bir eşkenar üçgen, AB üzerine başka bir eşkenar üçgen ve BC üzerine başka bir eşkenar üçgen inşa ediliyor. Daha sonra bu B ile uzaktaki Q'yu birleştiriyor, yani BQ'yu, A ile uzaktaki karşısındaki P'yi, C ile de karşısındaki R'yi birleştirdiğimiz zaman bu BQ, AP ve CR doğrularının birbirine eşit olduğunu ispatlayacağız. Evet. Napolyon üçgenimize ulaşmadan önce bunu elde etmemiz gerekiyor. Bunun doğrunu görmeye çalışalım şimdi. Burada videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz bunun ispatını. Bundan sonraki kısmı beraber yapmaya çalışacağız. Şimdi B ile Q'yu birleştiriyorum. B ile Q'yu şöyle birleştireyim. B ile Q'yu birleştirdim. R ile C'yi birleştiriyorum. Şimdi şuraya isim olarak C köşesi, buraya C diyeyim. Burası B kenarı, bunlara B diyeyim. Burası da A. Şimdi A, B, Q üçgenine bakın. Burası C, burası B. Şu aradaki açının ölçüsü, burası A, burası 60, burası yani A artı 60. Bir de A, R, C üçgenine bakalım. Bir kenarı B, bir kenarı C. Aradaki şu açıya bakarsak burası A, burası 60, 60 artı A. O zaman A, B, Q ile A, B, Q ile A, B, Q ile A, R, C kenar açı kenardan eşler. Bunu yazabiliriz bir yere. Yazalım şuraya. A, biraz değişik bir kalemle yazalım. A, B, Q üçgeni, A, B, Q üçgeni, A, B, Q üçgeni eşittir A, R, C'ye. Evet. Peki bizim amacımız şu üç eşitliği göstermekti. Buradan BQ ile RC'nin eşit olduğu net olarak gözüküyor. BQ RC eşittir. Evet, bunu elde ettik. Peki. Şimdi biraz şeklimizin bir kısmını, kafamız karışmasın, şurayı siliyorum.
Evet, burayı sildim. Bu kez A ile P'yi birleştireyim. A ile P'yi birleştirdim. Evet, şimdi R, B, C üçgenine bakalım. Solda C kenarı var. Sağda A kenarı var. Ortadaki bu açıya bakıyorum. Burası 60'tı. Burası da B. Yani burası 60 artı B yaptı. Bir de A, B, P üçgenine bakıyorum. Burada C kenarı, burada A kenarı ve aradaki şu açıya bakıyorum. Burası 60'tı zaten. Burası da B. 60 artı B. O zaman R, B, C üçgeni yazıyorum. R, B, C üçgeni eşittir. Kenar açı kenardan R, B, C eşittir A, B, P'ye. A, B, P üçgenine. Peki buradan da eşlikten de RC uzunluğu AP uzunluğuna eşit olur. Zaten biz BQ eşittir RC bulmuştuk. RC de AP eşittir. Evet. Yani BQ, RC, AP. BQ, BQ burası yani. Aslında daha sonra göstereceğiz ki bunlar bir noktada kesişiyor. Onu da şimdi yazalım. BQ, AP ve RC eşit olduğunu böylece göstermiş olduk. Evet, burada bu üç doğrunun eşit olduğunu gösterdik şimdilik. Devam edip bu Napolyon üçgenine ulaşmaya çalışacağız. Bizi takip etmeye devam edin.